Fazla başınızı ağırtmayayım. Bir de annemle ilgili bir şey söyleyeyim, kapatacağım. Anneleri sağ olanlar iyi dinlesin. Rahmetli annem hastaydı. Felçti. Babam aradı, dedi ki oğul annen hastadır. Gel götür dedi. Babam sağdı o zaman. Kalktım gittim. Tabi yapabilecek bir şey yok. Hasta anne. Yatalaktı, felçti. Kalktım aldım götürdüm, soğuk almıştı biraz. Şubat ayıydı. 2007 yılı. Doktora götürdüm. Biraz ilaç yazdı. Yani yapabilecek bir şey yok. Soğuk algınlığıyla ilgili ilaç yazmıştı. Vücudu tutmuyordu, felçti. Anneleri sağ olanlar iyi dinleyin. Hastaneye götürdüm. Getirdim annemi. Yatağına uzattım. İlaçlarını aldım, geceydi. Dedim anne müsaaden var mı? Gece saat 11-12. Sanki ona ayan olmuş. Oğul dedi bu gece gitmezsen bu gece dizimin dibinde kal dedi. Tabii evliyiz. Evimize gideceğiz. Dedim anam başım üstüne gitmeyeyim. Dizinin dibinde oturdum o gece. Biraz sohbet etti benimle. Biraz nefesi açıldı. Hani bizim Kürtçe bir laf var ya. Bu yayı verdi ya, Zazaça bir cümledir. Biraz sohbet ettim. Dedi oğul git yat. Gittim odada uyudum. Sabah saat 9 sılarıydı. Yataktayım, bir baktım ki öksürme sesi geliyor. Babam günden misafirlikteyim. Kalktım gittim annemin dizine yanına, baktım öksürüyor. Anne dedim neyin var? Dedi oğul iyileşmedim. Ki yapabilecek bir şey yok zaten, felç. Dedim anne seni hastaneye götüreyim mi? Dedi götür oğul, hani hasta ya, hani yaşlı ya, sanki hastaneye gitse iyileşecek. Dedim ana seni bir daha hastaneye götüreyim. Dedi götür oğul. Babam gülün evinde asansör yoktu. 5. katta oturuyorlardı. Felçti ya. Sırtıma aldım. Babam kızdı, dedi ki oğlum nereye götürüyorsun, eziyet etme kadına. Olsun dedim baba. Belki gideceğim, mutlu olacak, derdim onu mutlu etmek.
Eğildim kanepenin önüne sırtımı alabilmek için. Kanepede uzanmıştı. Sırtımı aldım. Kapıya doğru gidiyordum. Bir baktım buram ıslandı. Tam bu boyun bölgem ıslandı. Ben de şey anladım. Dedim ki hani belki üzülüyordur, ağlıyordur. Evladıma eziyet veriyorum diye üzülüyordur, gözyaşlarıdır diye düşündüm. Buram ıslandı.
Ez naxwazim bira bimînim ji
Meğer annem sırtıma aldıktan sonra vefat etmiş. Ölüm gözyaşlarıymış. Rabbime şükrediyorum. Sırtımda öldü. Babam dedi oğul bırak bırak teslim oluyor dedi. Bir an dünya boşaldı sanki. Sanki annem değil bütün dünya üstüme çöktü. Yatağa uzattım. Baktım annem teslim oluyor. Dediğim gibi kış ayıydı, Şubat ayıydı. Elhamdülillah maddi durumumuz da vardı. Cenazeyi Diyarbakır'a götürecektik. Uçağı ayarladılar. Dedim baba ne olur ayağının altını öpeyim. Ben onu arabamla götürmek istiyorum dedim. Olur mu dedi oğul Ankara'dan Diyarbakır. Baba dedim ne olur. Amcalarımla abilerimle tenkit ettik, tartıştık. Kırmadılar beni. Kendi arabamla ta Diyarbakır'a, Lice'ye onun kokusunu ala ala götürdüm. Keşke sağ olaydı da bütün bir ömür onu sırtımda taşıyaydım. Nur içinde yatsın tüm anneler. Kusura bakmayın, cigara içeceğim. Annenizin kıymetini iyi bilin. Toprak bir gün annenizi babanızı elinizden alacak. Bütün bir dünyayı harcasanız bir daha geri getiremeyeceksiniz. Bütün bir servetinizi harcasanız bir daha eline dokunamayacaksınız. Bir daha yüzünü göremeyeceksiniz. Bir daha sesini duyamayacaksınız. Bir insan evladının baba diye hitabetinden kıskanır mı? Evladım bana baba dediğinde kıskanıyorum. Babasızlık geliyor aklıma. Ama ölüm de Allah'ın emri. Yapacak bir şey yok. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Ne yapacak bir şey yok. Ölüm Allah'ın emri. Kusura bakmayın sigara için.
Bira bimînim ji Boy seba ez te nebînim.
Keşke sağ olaydı, kapılarında bir kıtmir olaydım. Bir simitçi Fuat, bir işportacı Fuat olaydım. Ama Allah'ın emri. Bir gün ben de öleceğim.